Mahalle sakinleri on dört günden beri enerjilerinin kesik olduğunu ilgili tüm yetkili kurumlara DEDAŞ, E P D K, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Valilik, Kaymakamlık ve CİMER'e dilekçe verdiklerini, kimsenin konuya, konuyla ilgili çözüm getirmediğini, üstelik elektrik kesintileri, kesintisinin halen devam ettiğini bizlere bildirdiler. Bunun üzerine Elektrik Mühendisleri Odası Diyarbakır Şubesi olarak konuyu şubemiz Acil Enerji Sorunları Tespit ve Kriz Yönetim Komisyonu Komisyonu'na aktardık ve acilen Malabadî Mahallesi'ne gidilerek konunun yerinde incelemesi kararını aldık. on beş on bir iki bin yirmi dört tarihli Cuma günün tarihinde Cuma günü şube komisyonumuz ile birlikte anılan mahalleye giderek mahalle sakinleriyle görüştük ve sahada bir takım incelemelerde bulunduk. İncelemelerimiz sonucunda ise şu tespitler yapıldı. Mahallede direklerin dikilmek istendiği yer ve güzergahın özel mülkiyete ait olduğu ve kamulaştırma yapılmadan bu alanların DEDAŞ tarafından haksız, hukuksuz bir şekilde kullanılmak istendiği. iki. Ana cadde ve kaldırımlarda belediye ve karayollarından herhangi bir izin alınmadığı. üç. Dicle Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi yani DEDAŞ, Diyarbakır İl Müdürlüğü tarafından otuz dokuz iki bin yirmi dört tarihinde Silvan Kaymakamlığı'na verilen dilekçe ile Diyarbakır ili Silvan ilçesi Malabadî Mahallesi'nde mevcut dağıtım sistemine can ve mal güvenliği olmadığı gerekçesiyle enerji verilemeyeceği, dolayısıyla yenileme amaçlı planlı bir kesinti yapılacağı bildirilmiştir. Fakat sorunun iddia edildiği gibi elektrikten kaynaklı can ve mal güvenliğinin sağlanması amaçlı olmadığı, içine sayaç takılmış direk üstü panoların mevcut direklere yerleştirildiği ve eski sistemin daha da tehlikeli biçimde sürdürüldüğü görülmüştür. Böylece can ve mal güvenliğinin kesinti gerekçesi yani bahanesi olarak sunduğu ve gerçekten yapılmak istenenin sistemi yenilemekten ziyade sayaçların direğin tepesine konulması olduğu anlaşılmıştır. dört. Pano kapaklarının DEDAŞ tarafından kırıldığı, içerisindeki koruyucu elemanların yani şartel ve sigortaların söküldüğü, pano kapaklarının açık bırakıldığı ve enerjili olması nedeniyle de panoların bu haliyle can ve mal güvenliğini tehdit ettiği görülmüştür. beş. Köyde bulunan Silvan Malabadî Çatakköprü İlköğretim Or- Ortaokulu'nda dört gün boyunca elektrik kesintisi yapılması nedeniyle eğitim hizmetleri verilememiştir. Gelen tepkiler üzerine bahse konu okula dördüncü gün sonunda enerji verilmiştir. Bunun yanı sıra okulu besleyen enerjinin verildiği mevcut güzergahlarda meskenlerin enerji kablolarının koparılarak yere atıldığı, enerji almalarının engellendiği, cami ve birçok meskenin ise enerjisiz olduğu görülmüştür.
Koruma elemanlarının türü, büyüklüğü, nereye konulacağı, besleme hattının yapıya nereden gireceği, proje onayı sırasında işletmece belirlenerek proje işlenir denilmesine rağmen DEDAŞ uygulamasında sayaçlar direk üzerine ve ya veya yanına alınmakta ve proje onayı sırasında sayaç yeri projelere işlenmemektedir. Proje onayı ile sonrasında yapılan abone sözleşmelerinde ise DEDAŞ uygulamasına ilişkin bu konuda bir ibare de yer almamaktadır. Ayrıca yönetmelik maddesinin devamında elektrik iş tesislerinde kullanılacak sayaçların yürürlükte bulunan mevzuat hükümlerine uygun olması gerektiği de açıkça yer almaktadır.
Hırsız olarak ilan etmesi. Sayın Başkan, heyetinizle birlikte hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Vatandaş olarak gelin mevcut tellerinizi yenileyin, siz camlarınızı yenileyin. Bir yerde bir kırık direk varsa biz de size yardımcı olalım. O direkleri gene e, sağlamlaştıralım. Mevcut haline köye ceryan verin. Bu projenin tabanını oluşturun, hak, yani hukuki dayanaklarını oluşturun. Gelin yine projenizi uygulayın.
yirmi yirmi beş yıllık, otuz yıllık bütün e, abonelerimiz var. beş sene önce de geldiler. Bütün bu saatleri de kendi değiştirdi.
Burada yapılması gereken, yaklaşılması gereken husus hakkaniyetle yaklaşılması. Yani bu e, toplu bir şekilde ceza kesmek, köylere girip e, elektriği kesmek. Bunlar bizim için ne bizim için ne onlar için e, çözümdür. Ama ne yazık ki bu şirketlerin mantığı hep böyle oldu.